FIBA'nın yaptığı bence çok yanlış. FIBA kendi ayağına sıkıyor. Şimdi böyle bir takımı seyredip böyle bir takımla heyecanlanmak var.
Ben sezona MVP olma sloganıyla girdim. Mağlup etti demek biraz hafif kalır. Sahadan sildi. İkili sıkıştırmaya hoş geldiniz. Bu hafta da Murat Kosova ile birlikte karşınızdayız. Avrupa basketbolunda milli takım heyecanı vardı. NBA'de, Euroleague'de konuşacağız. Milli takımımıza başlıyoruz. İkili sıkıştırmaya Yunanistan'la iki maç oynadık. Önce Atina'da Yunanistan'da bir karşılaşma oynadık. Ardından İstanbul'da ağırladık Yunan takımını ama iki maçta da maalesef üzüldük. İki maçta da çok efor sarf ettik. Galiba ilk maçta iki kez mi 15 sayıdan döndük?
Bir kez 15, iki kez 10'dan
Bir kez, iki kez 10'dan döndük. İstanbul'da da 16'dan geldik ama benzin yetmedi.
iki sayı yenildi. Ya çok üzüldük başta. Yani Cuma ben anlattım, dün sen anlattın. Beklentimiz farklıydı. Yani işte ilk maçın sonunda birazcık o ateşle başka yerlere de gitti Melih ama asıl söylemek istediği yani FIBA'nın yaptığı bence çok yanlış. FIBA kendi ayağına sıkıyor. Bunu daha önce de ifade ettim. Yani 10 senedir, 10 küsur senedir giden düzeni değiştirip yani Euroleague'le bu çekişmeye girmesi bizim gibi basketbol ülkelerine büyük zarar verdi. Bir kere yani sadece yayıncısı olduğumuz için söylemiyorum. Eskiden nasıldı?
Yaz dönemi olur.
Off season'da NBA'deki, Euroleague'deki yani o ülke milli takımının en iyi oyuncuları mümkün olduğunca toplanıp elemeleri oynuyordu. Anlatabiliyor muyum? Bu ayrı bir turnuva gibi oluyordu yani. Avrupa Şampiyonası'nın veya Dünya Kupası'nın elemeleri de ayrı bir turnuva havası veriyordu. En iyi takımlar içeride dışarıda oynuyordu.
Doğru, doğru.
Onun seyircisi tabii veya sonbahar.
Ama yaz dönemi oynanıyor. Yaz.
Yani off season.
Off season.
Off season. Ve hem onu pazarlamak daha kolay, onu seyrettirmek daha kolay, onun heyecanı daha başka. Yani şöyle bir, biraz önce seninle konuştuk. Hayal etsene. Larkin, Furkan, Cedi, Alperen, Sertaç veya Ömer Faruk, öbürü 6.
Evet.
adam, Melih 7. adam. İşte tecrübesinden yararlanırsak Ersan İlyasova.
Şehmuz Hazer. İlyasova.
Yani şimdi böyle bir takımı seyredip böyle bir takımla heyecanlanmak var. Ben emek verenlerin orada o milli takım forması için yenilse de elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışan genç, yaşlı, işte 5 sene olmuş Kenan en son milli takımda oynayalı.
Doğru.
3 sene olmuş Oğuz milli takımda oynayalı. Yani onları suçlamak için söylemiyorum. Yani FIBA'nın yaptığının ne kadar yanlış olduğunu anlatmak için söylüyorum. Sonra ne oluyor? Avrupa şampiyonu Dünya Kupası'nda yok.
Slovenya mesela 2017'de kazandı burada ama sonraki Çin'de yoktu.
Şimdi sen Doncic'in oynamadığı Dünya Kupası, yani Dünya Kupası'nda Doncic'i izlemek istersin. Veya Sırbistan elendi diyelim. Veya Yunanistan elendi. Belki Antetokounmpo'lu Yunanistan'ı izlemek isteyecek dünya basketbolu veya Jokic'li Sırbistan'ı izlemek isteyecek. Anlatabiliyor muyum?
Çok pazarlama için de çok büyük bir sıkıntı.
Abi saçma sapan bir tercih. Yani şimdi 6 günde 4 maç oynamış Larkin yani.
Evet.
Melih'in gayreti şeyi 2 günde bir takımına gidemiyor, oraya geliyor. Bir maç oynuyorsun, bir maç oynuyorsun. Yani saçma sapan bir sistem. Yani bazı takımlara da avantaj işte. Belçika'ya avantaj. Anlatabiliyor muyum? Ya ortalama Avrupa basketbolunun yıldızlarının NBA veya euroleague seviyesinde olmayan ana kadrosunu aynen sahaya o aylarda da yazda da şurada da bu aynı kadroyla oynayanlar için avantaj tartışmasız.
Tam da bu söylediğin sebepten dolayı aslında şöyle bir
Yani ben bu arada şeye bahane aramıyorum ha. Özellikle ilk maçı kaybetmememiz lazım yani.
yok mağlubiyet için söylemiyorum. FIBA anlamında söylüyorum. Tam da bu söylediğin sebepten dolayı mesela araştırdım, yani daha doğrusu hatırlıyordum da bir konfirme etmek için tekrar baktım.
FIBA anlamında söylüyorum.
En son bu tarz yıl içerisinde, yani normal sezon oynanırken elemelerin oynandığı dönem 2003 Avrupa Şampiyonası. 2002'de oynuyoruz. Litvanya falan hatta var. Jasikevicius'lu Maciejowskas'lı <clears throat> İstanbul'da bizi yeniyorlar. Tam böyle Kasım ayında, Aralık ayında falan oynuyoruz. O elemeden sonra FIBA diyor ki bizim NBA oyuncularını da bu işin içine katmamız lazım.
İşte pazar, akıl.
Ve ondan sonra yaz dönemine, off season'a çekiliyor elemeler.
20 yıldır bu düzen giderken niye bozdun?
Tam 2003'ten beri. Yani tam 2003'ten beri.
Niye bozdun?
Yani çünkü NBA'de oynayan Avrupalı oyuncu sayısı 2000'den itibaren daha da artmaya başlıyor.
Tabii.
Zaten 98-99 Nowitzki'ler falan, Hidayet Türkoğlu, Mehmet Okur zaten 2002'den itibaren gittiği için daha da artmaya başlıyor ve FIBA böyle bir çözüm üretiyor. İşin içine katmak istedikleri için. Son artık kaç senedir? 4 senedir, 5 senedir de artık işin hakikaten burada zirvesi oldu. Rahatsızlık boyutu çok fazla.
Kesinlikle. Eğer Britanya'yı deplasmanda yenersek ikinci tur gruba 2 galibiyetle gitme şansımız olur. Yani evet. Sonda kaldığı için. Aksi takdirde en iyi senaryo sanki bir galibiyet taşıyabilecekmişiz gibi maalesef.
Bu da en iyi senaryo.
En iyi senaryo. Eğer Belarus'u göndermezlerse. Yani onun için şansımız azaldı. Öbür tarafta da kimler var? Büyük ihtimalle Slovakya out değil mi? Sırbistan, Belçika, Letonya ile oynayacağız.
Belçika.
Yani hani hiç de kolay değil.
Değil.
Oradaki maçlarda da en az 4-5 tane, yani 6 maçın 4 tanesini eğer 1 ile gidersen kazanmak zorundasın 12'ye kapı atmak için. İşimiz çok zorlaştı ama bir bilet geldiyse elimize onu Atina'da son 2 dakikada maalesef biz şöyle yaptık yani.
Almayayım ya.
Zaten maçın sonunda da belirttim. Gerçekten çok ne derler şanssız bir şekilde verdik. O faul pozisyonu vesaire zaten ayrı bir konu. İstanbul tarafında da ben bardağın dolu tarafı sağ içi değil ama sağ dışı nefis bir atmosfer vardı.
En çok ona üzülüyorum ya.
Muhteşem bir atmosfer vardı.
En çok ona üzülüyorum.
Ben o atmosferin heyecanıyla, gazıyla <laughs> daha da bir işin içine girmeye çalıştım ama
Yok, atmosfer olmasa bile bizim için milli takım, yani daha doğrusu sadece milli takım değil. Yani burada ay yıldızı olduğu zaman benim için öyledir yani. Dünya duruyor. Yenilmek istemiyorum, kaybetmek istemiyorum. Ne olursa olsun tamam gençleri kazanalım, tamam şartlar böyle. Maalesef bizim çok dezavantajımıza, çok dezavantajımıza ama bir şekilde kazanmanın yolunu bulabilmeliydik. Özellikle Atina'da.
evet, Atina'daki maç.
Bulmuştuk da kaybetmenin de yolunu bulduk.
Bulduk aslında. Bulduk. Peki o zaman izleyici sorularımızda da hemen bu konuyu konuşalım.
Tamam.
Barış Çoruh demiş ki her iki maçı etkileyen koç hatası var mı? Mesela Larkin'i verimli kullanamamak gibi.
Evet.
Gözlerimi kapayıp bu soruyu dinliyorum diyorsun.
Yok yani. <laughs> Yani savunma yapmak için yaptı da yani 3 topu potaya atamadık. Üstüne üstlük onlar da her hücumda sayıyı buldu. Savunma da yapamadık yani. Onu söylemeye çalışıyorum. Hani tamamen ters dipti. Sonra eğer o sağ dipten oyunu koç çizdiyse bence o da hatalı.
Hı hı.
Yani o oyun, çünkü bazen oyunu çizersin, o top oyuna sokulamayabilir, oyuncular farklı aksiyon, sapma olabilir yani.
Aksiyon halinde sapmalar olabilir.
O oyuncu tercihi de olabilir. O yüzden onu açık bırakıyorum ama eğer çizilmiş oyun oysa o da yanlış yani. Tepede aldırırsın çünkü opsiyonu olur. Sağa gider, sola gider, double team gelirse pas verir. Şimdi o dipe topu verdiğin zaman oraya double team'e bile gerek yok.
Sevgili editörümüz Ali Avcı da bu hafta Twitter'dan hemen yazmış soru olarak. NBA'de forma giyen oyuncularımız Yunanistan karşılaşmalarında forma giyseydi rahat kazanabilirdik. Sizce Antetokounmpo karşıda bizimkilerde de bizde olsa nasıl olurdu? Keyifli bir maç olurdu.
Ya bu tabii biraz Ali fantazi yapmış. <laughs> FIBA buna izin vermiyor ki.
Şu an izin vermiyor.
FIBA buna izin vermiyor. Belki eleme grubu normal eski şartlar altında böyle olsa yani şöyle bir maç izleme şansımız olurdu. Şöyle bir maçı anlatmayı düşünsene.
Evet.
Yani ben sadece kendi biz mesleki açıdan değerlendiriyorum. Şöyle iki tane maç oynadık Atina'da, İstanbul'da. Ah. Bütün dünya seyrederdi ya.
Evet. Peki milli takımımıza da geçmiş olsun diyelim o zaman. Ve şimdi NBA diyelim. NBA'de All-Star'dan sonra maçlar oynanmaya devam etti ama bir isim var ki biz aslında ikili sıkıştırmanın ilk programından itibaren konuşuyoruz. MVP adayları arasında DeMar DeRozan özellikle. Yani 9-10 maç oldu galiba yanlış hatırlamıyorsam, üst üste 30 üstü sayı kaydetti. Bir ara verdi ama yüzdesi de çok enteresan.
Tabii yüzdesi de olağanüstü.
Ne diyorsun bu performansla ilgili? Yani sezon başının içinde bir demeci vardı. Yani ben sezona MVP olma sloganıyla girdim diye de o yolda da gerçekten gidiyor ya.
Gidiyor da dün gece Miami biraz onları özellikle ilk yarıda çok fena şey yaptı, salladı. Şimdi bir kere sezon boyunca yani DeRozan mükemmel.
Hı hı.
Söyleyecek hiçbir şeyim yok. Ama ana parçalarda çok beklenmedik sakatlıklar yaşadılar. Buna rağmen bu performans çok etkileyici Chicago'nun. Yani bir kere <laughs> yani şunu söyleyelim. Performansı DeRozan'ın Michael Jordan'la kıyaslanıyor.
Evet.
Başka söze gerek var mı? Michael Jordan'la yaptıklarını, bu serisi onun rekorlarını zorluyor. Muazzam. Çok ciddi rakipleri var MVP ödülünde. Ama biraz onun MVP ödülü Chicago'nun sezonu nerede bitirdiğiyle bağlantılı olacak bence.
Katılıyorum. Kesinlikle. Ve esas adama geçelim mi?
Şu anda biraz önce söyledin, rakamlar muazzam. Yüzdesi inanılmaz. Şöyle bir şey var. Koçların, 30 koçun 25'i bence şey der. Son topu isolation oynayacaksın. Kim oynasın? DeRozan derler herhalde. Öyle oynuyor.
NBA'de hiç sevmezler isolation'ı.
<laughs> Yani şu anda DeRozan'ın yakaladığı formu ve yaptıklarını kısaca anlatabilmek için söyledim.
Evet. Yani bakalım göreceğiz.
Bu arada Jordan demişken şöyle bir haber vardı. Jordan'ın 84'te Chicago'da çıktığı ilk maçın bileti. Adam maça gitmemiş.
Gitmemiş.
Evet, yani kullanılmamış bilet.
Ne özelliği var diye bir anda, evet.
468 öyle bir şey. Ali Hunter biliyor. 468 miydi? Okuyamadım. Galiba 468 bin dolara satın.
Bir bini de ekle diye bekliyorum.
Şimdi tabii. 460, 500 dolarsa ben de talibim de. Yok yine değilim. Yani esas burada sormak gereken şu.
<laughs> Çapraz kur yaptı.
Evet, kur çok yükseldi. Sormak gereken şu. Niye gitmedin kardeşim o maça? <laughs> Bir insan o maça niye gitmez?
İlk maç ama değil mi?
İlk maç debut işte ya.
Daha çok genç çocuk.
Ama gelişini düşünse, öyle deme.
Jordan kim ya falan diye bir şey yapmış olabilir.
Jordan'ın gelişini düşünsene, olimpiyat şampiyonu olmuş. Michael Jordan dünyayı sallamış. Herkes heyecanla bekliyor Chicago'daki ilk maç. Ama tabii belki işte dediğin gibi 30-40 yıl sonrasını düşünüp adam Böyle bir para yapmış.
Yatırım olmuş.
Yatırım olmuş.
Gerçekten yatırım olmuş.
2-3 tane notu paylaşmak istiyorum izninle. Birincisi LeBron'la ilgili çok mutsuz olduğuna dair ve hemen All-Star'ın arkasından Cleveland'da tamamen bir All-Star gezisi değil, iş gezisine dönüştürmüş. Kapalı kapılar ardında birçok pazarlıklar olmuş. Cleveland'a dönme olasılığı çok yazılıyor, çiziliyor ama en enteresan olan olasılık, ondan da Bill Simmons bahsetmişti. NBA'ye iki takım katılabilir, 32'ye çıkabilir. Seattle'la Las Vegas. Özellikle Las Vegas, işte Las Vegas özellikle çok uzun süredir konuşuluyor.
Seattle dönüyor mu? Supersonics'i çok sever.
Las Vegas operasyonunda ki Liverpool'un sahipleri Fenway istiyormuş. Çok bastırıyormuş Las Vegas'ta bir NBA takımı olsun diye. Orada da işte baş figür LeBron olacak diyorlar. İkincisi şu Kyrie meselesi yılan hikayesine döndü. Belediye başkanı da yani ona bir istisna yaparsak çok kötü bir mesaj olur dedi. Haklı olarak. Ama 7 Mart'tan itibaren aşı mecburiyeti toplu alanlarda kalkıyor. Hatta NBA'de çok enteresan. Evinde oynayamıyor, deplasmana gidiyor, testle oynayabiliyor falan.
Eyalet.
Böyle farklı farklı şeyler.
Eyaletten eyalete.
O iş enteresan bir noktaya geldi. Bir de son olarak şeyi söyleyeceğim. <laughs> Doncic'in hakemlerle başı dertte. Teknikte rekora gidiyor. Carmelo Anthony ile beraber 13 oldular. Galiba bir maç sonra bir maç ceza <laughs> alacak. Ona gidiyor ama şey yaptı.
Alabilir.
Artık kesinlikle konuşmayacağım dedi. Göreceğiz tutabilecek mi kendini.
Hadi bakalım tutabilecek mi? Esas adama geçelim. Son 2 haftadır rüküş, daha doğrusu moda ikonu olarak konuştuğumuz James Harden'ın artık sahaya girişini konuşabiliriz sanıyorum. Üzerindeki Philadelphia 76ers'la bir mesajdır.
Evet. Bu bir mesaj. Daha erken. Acele etmeyelim. Bu seviyeye şu seviyeye ulaşması için evet henüz var.
3 numara için daha kendisi 1 numara giyiyor bu arada forma olarak.
Yok, onun için söylemedim. Ben arkada isim de yazıyor. Philadelphia'lılar o ismi bilir. Yani oralara gelme yok.
Bunu nereden aldığını konuşmayacağız bu hafta. Boşuna sonra.
Oralara gelmek için biraz daha istikrar sağlaması lazım. Ama bunu sen de ben de işte Meriç Gürsoy'da, seyredenler de, yazanlar da herkes bekliyordu.
Evet.
Şu anda MVP moduna bağladı.
Wolves maçı double double, Knicks maçı triple double.
Knicks maçı akıl almaz zaten. Kaç dakikada? 40 dakikada sahada kalıyor.
Hı.
5 tane top çalması var. Yani dediğim gibi MVP moduyla başladı Philadelphia kariyeri.
Hadi bakalım hayırlısı.
MVP moduyla. Embiid de muazzam oynuyor onunla beraber. Ama tabii tek bir kötü not. Mesela Furkan o New York maçında 2 şut kullanabildi. Neredeyse 10 dakika falan oynadı. Tam rakamı bilmiyorum.
Ortalama 10-15'e yakın bir dakika.
Yani 2 top attı, sayısı yok.
Ama istatistik katkısı yok, evet.
Bir tane asist, 0 neredeyse. Yani bu sezonki Furkan Korkmaz seviyesinin çok çok altına düştü. Biraz o yüzden tedirgin oldum bundan sonrası için. İnşallah bu böyle devam etmez.
O zaman bizimkilere geçiş yapmış olduk diyelim Furkan'la. Cedi ile de devam edelim. Cedi de Wizards'a karşı 19 sayı, 5 asist, 4 reboundluk bir performans sergiledi. Akılda kalan performans olarak söyleyebiliriz Cedi Osman için. Ah milli takımda da işte diyoruz ya <laughs> olsa dediğimiz dönemler.
Orada da Darius Garland sakatlandı. Bu sezonun en büyük çıkış yapan oyuncularından biri biliyorsun Darius Garland. Onun sakatlığı biraz Cedi'ye daha fazla top düşmesine neden oldu ama Cedi'nin bu sezon böyle etkileyici performansları var. Artık olgun ve NBA'in önemli isimlerinden biri haline geldi.
Kaç yaş? 27 yaş.
Tabii.
95 doğumlu.
Tabii. Keşke olsaydı milli takımda. O da ayrı konu.
Alperen de Clippers karşısında 15 sayılık bir katkı verdi. Ne kadar Houston maç kaybetse de Alperen'in bireysel istatistikleri geleceğe yatırım olarak söyleyebiliriz. Ve Ömer Faruk da bu arada Miami'de katkı bir şekilde vermeye çalışıyor. Ben orada bakayım.
Miami bence çok iyi gidiyor. Miami beklentilerin çok üstüne çıkıyor.
7 sayı 2 rebound Knicks maçında, Miami maçında da Ömer Faruk'un istatistikleri. Sertaç Şanlı bizimkilerde bu hafta oynayamadı. Erteleme maçları da vardı. Bir kere Zenit St. Petersburg mücadelesi ve pazar günü oynanacak maçlar. Barcelona zaten mesela Euroleague'de ilk tepkiyi veren oldu. O Euroleague bölümünde de onu konuşacağız. Sertaç Şanlı'nın da bu hafta oynamadığını belirtelim Euroleague bölümünde.
Barcelona'ya ek, Barcelona milli maç konusunda da konuşabilirdik. İşte bu milli takım yapılandırmasında kulüplerle milli takımlar arasındaki pazarlıklarla ilgili bir not. Sertaç'a izin vermedik, Calathes'e de vermiyoruz dediler.
Evet, doğru.
Yani FIBA ile Euroleague arasındaki bu meselenin hangi noktada olduğuna dair çok güzel bir not bence.
Ve Euroleague diyelim. Euroleague'de geçen hafta açıkçası yüzümüz güldü diyebiliriz Anadolu Efes'te tabii ki. Fenerbahçe'nin Monaco ve Kızılyıldız maçları maalesef üzücü oldu ve sıralamayı da etkiledi. Fakat gel gelelim yine Rus krizi, Rusya krizi işi başka bir boyuta getirdi Murat Kosova. Euroleague'de Murat Kosova'nın programın başında söylediği gibi hemen tedbiri alanlardan ve reaksiyon gösteren organizasyonlardan biri oldu.
Tedbir değil de reaksiyon.
Ve CSKA Moskova, Zenit St. Petersburg ve UNICS Kazan'ın sezon sonuna kadar maçları olmayacak. Önce erteleme dendi, sonra da olmayacak dendi.
İhraç edildi diye.
İhraç edildi diyelim ve sıralama değişti. Anadolu Efes Maccabi'yi mağlup etti ama mağlup etti demek biraz hafif kalır. Resmen dağıttı, sahadan sildi Maccabi'yi.
Rekorlar gecesi.
Rekoru da kırdı. 22 üçlük. Daha önce Budućnost'un CSKA karşısında bir galibiyeti vardı. 21 üçlüklü bir galibiyeti vardı. 2 yıl önce yanlış hatırlamıyorsam 2018-19 sezonu. Şimdi Anadolu Efes o rekoru kırdı. James Anderson 3'te 3, Adrian Moerman 7'de 5, Micic 5'te 4, Larkin 6'da 4, Bryant 2'de 2, Pleiss 1'de 1, Beaubois 5'te 3, toplamda 34'te 22. Yüzde de çok ekstra.
Muazzam. İstisnai bir maç. Öyle söylemek lazım.
Hı hı.
Bu arada bu ihraçlar sonrası şöyle bir baktım maç programına ve geride kalan maçlara. Fenerbahçe Beko'ya darbe olur.
Yaramıyor.
Yaramıyor ama öyle bakmamak lazım.
Evet.
Çünkü şöyle bir durum var. Ruslara karşı karne fena değilken kalan maçlarda genelde ev sahibiydi bir durum.
Hı hı.
Ben Fenerbahçe Beko organizasyonunun bunu hani şey yaptığını düşünmüyorum. Yanlış anlaşılmasın. Onlar da bence bu kanaatte birleşmiş, o kafada olan insanlar.
Tabii.
Ama hani matematiğe baktığımızda, basit matematiğe Anadolu Efes'e de yarayacak gibi gözüküyor.
Evet, yani bu arada Rus kulüpleri de oyuncularına, yabancı oyunculara ki CSKA'da ilk Shengelia konusu patlak verdi.
O zaten şey hiç kapanmamış bir meseleydi, hatırlarsın. Zamanında Gürcistan'la da bir gerilim vardı.
Evet.
Ne işin var senin CSK'da diyorlardı.
CSKA'da da. Hı hı.
Zaten olaylıydı. Şimdi bu olunca artık hemen bavulu topladı.
Dediğimiz gibi Fenerbahçe Beko önce Monaco'ya, ardından Kızılyıldız'ı erteleme maçında mağlup oldu. Ama Murat Kosova'nın da söylediği gibi işler şimdi daha da karışık bir hale geldi. Neler olacak hepsini göreceğiz.
Bu arada o mağlubiyetlerin bence en büyük sebebi de o, senle bir aydır bahsediyoruz. Akıl almaz NBA'yi aratmayacak, hatta bence maçın yoğunluğu, Euroleague maçının yoğunluğu çoğu NBA maçının yoğunluğundan daha fazla. Final gibi oynanıyor çoğu.
Evet, evet doğru.
Biraz önce Efes'in maçının istisnai olduğunu söylemiştim. O tür maçlar da oluyor ama genel itibariyle ilk toptan son topa kadar büyük bir yoğunlukla, büyük bir savaşla oynanıyor. Şimdi bu sabah Ja Morant rekorunu kırdı. 52 attı San Antonio'ya. Maçı seyretmeye başladım.
İlk çeyrekte ard arda 10 sayı işte 9 metreden atıyor falan filan. Ama savunma yok ortada yani. Yine dönerek 360 atıyor.
Yoğunluk çünkü dediğin gibi. Evet.
Yoğunluk yok. Yani buradaki maçların, bu programın ne kadar zorlu olduğunu anlatmak için söylüyorum. Onun için çok da iyi geçmişti bu yoğun programı ama sonunda biraz pil bitti ve bu iki mağlubiyet ard arda geldi. Bir de milli maçlar vardı.
Evet.
Unutmayalım o esnada.
Evet. Ve şunu da söyleyelim. Barcelona dediğimiz gibi St. Petersburg'a gitmiyorum diyerek zaten reaksiyon verdi kulüp olarak. Žalgiris Kaunas, Litvanya özellikle hemen bir reaksiyon verdi. Yani Euroleague'de de bu konuya reaksiyonsuz kalmadı diyelim. Bakalım işler nasıl olacak hep birlikte göreceğiz. Moda ikonu sırada, o zaman moda ikonu. Şimdi Shai Gilgeous-Alexander.
Bana fotoğrafı gösterdiğinde bu kez <laughs> ilk düşüncem şeyi hatırlarsın.
Kesin şeye gidiyor.
Gilchrist Alexander.
Mavi mi, kırmızı kablo mu?
Evet, Bomba İmha.
<laughs> Bomba imhaya gidiyor.
Jeremy Renner'ın bir filmi vardı ya, Oscar'lık bir film vardı. Jeremy Renner başrolde oynuyordu ilk kariyerinin ilk parladığı dönemde. Oradaki o bomba imha kıyafetlerini bana hatırlattı. Enteresan.
Çok mu soğuk acaba diyeceğim de yani bayağı üşümüş gibi gözüküyor.
O birazcık şey de var resimde. Önlem de var. Covid önlemi de var.
Covid önlemi de var.
Onu Covid önlemine enteresan ve kolaycı, pratik bir çözümmüş gibi duruyor ama ben önce bir bomba imha ekibi şeyi havası sezdim orada.
10 üzerinden 6-7 alır benden bu hafta rüküşlükte. 6. Yani çok şey olmaz da.
Ben de oralardayım. Yani çünkü onu hani kötü veya iyi diye değerlendiremiyorum.
6-7. 10'da 10 değil de değerlendirin. Tam ortada.
Enteresan.
Peki.
Ama bir Russell, bir <laughs> Harden o seviyelerde değil, o kesin.
Değil, değil. Oralarda değil. İkili sıkıştırmayı bu haftada noktalıyoruz. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.